8 kere 1 8.
8 kere 1 8.
8 kere 2 16.
8 kere 2 16.
8 kere 3 24.
8 kere 3 24.
8 kere 4 32.
8 kere 4 32.
8 kere 5 40.
8 kere 5 40.
8 kere 6 48.
8 kere 6 48.
Dışarıda dersten daha önemli ne oluyor bakayım? Aha! Rudra bana gözlerinden alev çıkartarak bizi yakıp kül edecek. Ayağa kalk. Bakın dinleyin çocuklar. Rudra size öfkesini gösterecek. Başını önüne eğ. Duymadın mı? Başını önüne eğ. Buraya gel. Buraya gel. Seni çok fazla cesur gördüm. Kaldır elini. Kaldır elini. Başını eğ diyorsam eğeceksin. Yoksa o gözlerini yuvalarından çıkarır, güvercinlere yem yaparım. Git otur şimdi yerine, git.
Neden hep böyle davranıyor? Hiç laf dinlemiyor.
Ne o? Sen duymadın mı?
Hayır.
Annesi babasını terk etmiş.
Ya öyle mi?
Ne dedin sen? Yüzüme söyle bakalım.
Ne? Annenin kaçmasına ben mi sebep oldum? Çek ellerini üstümden. Bırak!
Rudra, Rudra, Rudra. Bırak onu dedim sana, bırak. Çekil. Delisin sen. Çık dışarı. Bu çocuklarla oturmayı hak etmiyorsun, tamam mı? Yürü, yürü.
Hadi yesene yemeğini. Sana ellerimle pişirdim. Yüzüme bakacağına ye şunu. Ye hadi. Hmm. Yine okulda kavga ettin öyle değil mi? Aç ağzını. Ye hadi. Sana ye dedim, benim sinirimi zıplatma.
İstemiyorum.
Otur şuraya, otur Rudra, Rudra.
Yemek istemiyorum.
Aç ağzını.
İstemiyorum.
Yiyeceksin. Dinle. Beni dinle.
Hayır.
Dinle diyorum, dinle. Aç da dursan, öfke de kussan o dönmeyecek. Annen gitti, tamam mı? Artık sen de onu unutmalısın. Hayatına onsuz devam edeceksin. Duydun mu? Unutacaksın onu. Artık önüne bakacaksın. Bu söyleyeceklerimi sakın unutayım deme. Güzel kadınlar asla sadık kalmaz. Ne babalarına, ne kocalarına, ne de oğullarına karşı. Sakın unutma.
दिल की धड़कन सुनी।